Yakınlarınızla nasıl bağ kuracaksınız? Nasıl sınır koyacaksınız? En yakınlarınızla, eşiniz, çocuklarınız, anneniz, babanız ya da çok yakın akrabalarınız ve arkadaşlarınızla. Biraz da problem burada başlıyor değil mi? Yakınlarınıza hayır diyememek. O zaman onların isteklerini acaba nasıl yanıtlarsınız? Şöyle bir düşünün. Ben diyelim ki eşimden ya da annemden ya da babamdan ya da çocuklarımdan herhangi bir talep geldiğinde şöyle diyorum: bu söylemiş olduğun çok güzel, bunu istersen şu şekilde değerlendirelim. Bana biraz zaman verir misin düşünmek için? Aynı zamanda bu yanıt gerçekten hem ilişkinizi, yakın ilişkinizi dengeler hem de belki de orada yardım edilecek olan olasılıkları da açar. Burada gördüğünüz gibi sınır koymak aslında başkalarını reddetmek değil. Bu kendinize alan açmak, kendinize evet demektir.